21 tanesi denizde ağ kafes işletmesi, 44 tanesi de karada olmak üzere toplam 65 tane işletmemiz, balıkçılık işletmemiz bulunmaktadır. 2 tane de yıllık 12,5 milyon üretim adediyle damızlık işletmemiz vardır. İlimizin öne çıkan ürünü Türk somonudur. Tabii levrek, alabalık türlerimiz de mevcuttur. Balığın yumurta sağımından en son tüketim haline gelen Türk somonuna kadar bir sürü evresi bulunmaktadır. Bu evreleri bakanlığımız titizlikle takip etmektedir. Bunun haricinde 14 tane de işleme tesisimiz bulunmaktadır. Bu Türk somonunun üretiminden sonra işlenmesi de önemli. Fileto haline getirilmesi, tütsülenmesi bu işletme tesislerimizde olmaktadır. Bakanlığımız Karadeniz'de üretilen Türk somonuna, Türk somonunu üreten üreticimize destek verdiği gibi işleme tesislerine de bugüne kadar 40 milyon TL'nin üzerinde yatırım desteği vermiştir. Bakanlığımız desteklemeleriyle Türk somonu hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır. Gıdanın önemi dünyada giderek artmaktadır. Aynı zamanda artan nüfus ve iklim değişikliğiyle protein açığı da gün geçtikçe artmaktadır. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde de Karadeniz somonunun üretimi oldukça önemlidir ve bizim protein açığımızı kapattığı gibi ihracat yapabilecek bir ürünümüzdür. İhracat demişken Türk somonu uzak doğu ülkeleri içinde Japonya ve Çin dahil, Arap ülkeleri Suudi Arabistan'a kadar, Ukrayna ve Rusya'ya birçok ülkeye ihracat yapmaktayız. İhracat 2023 rakamımız da yaklaşık 90 milyon dolar gibi büyük bir rakamdır. Bu bizim için de çok büyük bir milli değerdir. Türk somonunun kalitesine gelince Türk somonu Norveç somonu ile ilgili kıyaslamalar da yapılmış, akademik çalışmalar da mevcuttur. Literatürler tarafından bunları rahatlıkla görebiliriz. Protein açısından ve lezzet açısından da kesinlikle Norveç somonundan bir eksiği yok, fazlası vardır. 2023 yılı itibariyle 17.750 ton Türk somonu ürettik. Karadakilerle beraber de 18.200 tonluk bir üretimimiz var. Biliyorsunuz tarımsal üretim planlamasında bakanlığımızın hem su ürünlerinde hem de hayvan sağlığında ve tarımda yaptığı planlama ile ilgili de bize verilecek rakamlar doğrultusunda da üretimimizi 38.000 tona kadar çıkaracağız. Sadece Trabzon için.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.